Selamlar arkadaşlar. Hepiniz Fuat Medya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tdata nasıl satın alınır ve bilgisayar üzerinden tdata nasıl açılır, yazılımınızda veya mobil uygulamanızda bunu nasıl geçirirsiniz? Bununla ilgili size birkaç dakikalık bir video çekmek istedim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce fuat medya nokta com baştan sona yenilendi. Program almak isteyen arkadaşlar varsa fuat medya nokta com üzerinden programlar kısmına tıklayarak Telesinek yazılımımızı satın alabilirler. Bununla ilgili zaten bir sürü video kanalımızda mevcut. Bugünkü işlemimiz hizmetler kısmından yapacağımız bir işlem olacak. İşlemlere geçmeden önce arkadaşlar tdata nedir? Bununla ilgili çok kısa bir bilgi vereceğim. tdata bilgisayarınızda bulunan Telegram uygulamasında kullanabileceğiniz bir dosya türüdür. Buradan sadece işlem sağlayabilirsiniz. Yani bunu gidip de mobil cihazınızdan T Data'yı direkt açamazsınız. Önce bilgisayarınızdan bunu açmanız gerekmekte. Bilgisayardan açtıktan sonra S M S gönder yöntemiyle mobil cihazınıza bu numarayı geçirebilirsiniz arkadaşlar. Hadi video çok uzamadan işlemlerimize geçelim. Arkadaşlar kaydınız yoksa Fuat Medya'dan önce bir kayıt oluşturuyorsunuz. Kayıt işlemimiz gayet basit. İsim, soyisim, posta numara şeklinde kaydınızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Ben oluşturduğum kayıda giriş sağladım. Şu şekilde arkadaşlar bakiye yükle kısmından kart ile bir bakiye yükleme işlemi yapmanız gerekmekte. E, kart ile ödeme yapmak istemiyorsanız, kripto istiyorsanız da sağ alttaki WhatsApp hattından bize yazarak bunu iletebilirsiniz. Şimdi gelelim işlemlerimize. Kaydımızı oluşturduktan sonra hizmetler kısmında kaç adet numara almak istiyorsak bunu seçiyoruz. Ben şu an bir adet numara alacağım. Bu şekilde numaramı aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi lisanslarım kısmına arkadaşlar beş on dakika içerisinde numaramız geliyor. Yani bize bir indirme linki veriyor. Size gelmezse destek talebi oluşturabilirsiniz veya satın aldığınız anda WhatsApp'tan bize yazarsanız hemen numaranızı sisteme ekleriz. Şöyle gördüğünüz gibi bir link geldi bana. Şuradan kopyalıyorsunuz arkadaşlar bunu. Yapıştırıp indiriyorsunuz. Buradan da çıkalım. Arkadaşlar burada Drive linki olabilir. Ben şu an demo gösterdiğim için dosya ko'ya attım. Şöyle bilgisayarımıza bir R A R dosyası indi arkadaşlar. R A R dosyanız eğer yani bilgisayarınızda bu şekilde gözükmüyorsa, açamıyorsanız bu dosyayı Google'a WinRAR indir yazıyorsunuz. Hemen gösterelim. Hiç bilmeyen arkadaşlar için, bilenler zaten bu aşamaya geçebilirler. Bu şekilde WinRAR indir diyerek bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indi. Basıp ileri ileri diyerek kurabilirsiniz. Gayet basit bir kurulumu var. Böyle yüklediğinizde direkt kurulur. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bilgisayarınızda Telegram uygulaması var mı arkadaşlar? Şuraya yazdığınızda zaten Telegram çıkar. Eğer yoksa da bunu da şöyle indiriyorsunuz.
Şöyle yazdığınızda arkadaşlar indireceğiniz uygulama bu. Bunu indirip ileri ileri deyip kurmanız gerekmekte arkadaşlar. Bu yoksa Telegram exe'niz olmaz. Bu yüzden de numaraları yine açamazsınız. Evet arkadaşlar, bu aşamalarda geçtikten sonra numaramızı nasıl açacağız hemen buna bahsedelim. Gördüğünüz gibi bunu böyle mouse'un sol tıkına basarak masaüstüme sürüklüyorum. Arkadaşlar Telegram vardı ya az önce baktığımız yerde. İsterseniz buradan da bakabilirsiniz. Dosya konumunu aç diyorum. Bakın yine iki kilobayt. Bunu istemiyoruz. Tekrar dosya konumunu aç diyoruz. Bize gerekli olan yüz altmış altı megabayt olan dosya. Bunu arkadaşlar sağ tık kopyala yaparak buraya atabilirsiniz. Sonra sağ tık yapıştır şeklinde. Sonra bunu açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi numaramız açıldı. İki adım doğrulaması da var arkadaşlar dosyanın içerisinde. Eğer iki adımlı doğrulama koymuşsak eğer dosyanın içerisinde onu da alabilirsiniz. TData numara açma işlemi bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.